Enchanters, the time
Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam, geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Videoya geç. Ee, temiz günler ve e, yıldızlı geceler diledik falan herife. Tanıştığımız için. Ee, not bad dedi. Hani güzel e, dileklerde bulunduğumuz için falan. Hani hem de sevdi, onların tarzında konuşup. Biraz daha orman çocuğu olabilir bu. Hani onlara yakın olabilir. Druidik bir şey olabilir. I came here to investigate the application uh, against the Kent. But Angelia is strangely untouched. Can you shed light on the matter? Okay, biz de bir şey bilmiyoruz. Ee, bu curse olayından önce e, Northumbria, Northumbria'daymış. F- e, Angelia yerlileri e, worry more about the Dorian's operations curse. Oh, oğlum nereden nereye bağlıyorsun ya? Ee, sen Kent'in affected olduğunu mu söyledin? Indeed. Yani. Ee, and now you mention Gnomoria. My journey to these swamps makes more sense. Okay. Uh, Swinebog has uh, okay, that flows towards the bottom. Bot Gnomoria. Gnomoria ile Kent arasında bir tane nehir varmış Swinebog taraflarında. Okey. Ee, aynı yoldan gittiğimizi falan söyledik. Bakalım bize katıldı mı? Katılacak mı? Gruptan mı değil mi bilmiyorum. Bir bakacağım. Gruptan değil ama aynı rotada olduğumuzu söyledik. Şimdi Angelia'ya giriyorum arkadaşlar. Ve giremiyorum. Ha, buraya tıklayacağım. Begin Quest diyeceğim. Öyle geçeceğiz. Anladım. Ee, there is some strange on uh, let me help. Okay. Uther alıyorum. Bunu alıyorum. Böyle alıyorum. Bir dakika. Back önce. Kapalı. Bir dakika. Ee, parti ünümüz vardı. Evet, kullanmadığımız. Şimdi pasiflerden gidelim. De, e, hem defans hem de resistance alacağız. Burn, Bleed ve Poison'a karşı. Bence çok kıymetli. Ben bunu alırım. Pasif. Pasifleri buraya koymaya gerek var mı bilmiyorum. Ha, aldım. Aa, gerek var. Var, evet. Gerek var baya. Ee, Shield Stun.
Şunu açalım. Bunu açtıktan sonra kombolama ihtimalimiz var. Nadiren. Nadiren. Bilmiyorum. Bir açalım. Hadi begin. bir, bir, iki, üç, dört. E, en tatlı ekibimle giriyorum. Nasıl bir tercih bu? Ha, okey. Touch of Evil. Hadi bakalım. Ha, o bize şey olarak dahil oluyor. All leads covers. Okay. Ee, water is as full as single level. Oğlum çok yavaş konuş bari birazcık ya. We have little time before darkness. Ee, okay, karanlık çökmeden önce biraz daha vaktimiz var. Ee, tamam. Yani ilerlememiz lazım. Sıkıntılı. Bunu biz de biliyoruz. Nasıl, nasıl emin olabiliyorsun burada bundan? Ee, dedik. See for yourself if you wish. But you waste your time. Okay. Aptallıklarını ve salak salak gevezeliklerinle birlikte tamam zamanını boş harcama. The way is right. The path is blocked. I have seen it. Uh, an alternative way is necessary. Okey, hadi alternatif way'den gidelim o zaman ya. Şöyle ormanın içine doğru gidebiliyoruz mu? Gidemiyoruz. Geriye dönebiliyoruz mu? Aa, bayağı bir geride dönemiyoruz. Bir bakalım, bir bakalım. Bir şeyler yok mu hocam? İlla buradan mı gideceğiz? Ben şurayı bir tercih etmek istiyorum. Okey. Oh no, I didn't see that one coming me. Ne? İşte oğlum. Boklar var. Oradan gitmiyorum arkadaşım. Lan.
Huh.
Ver. Gelsene. If we hadn't found you, we would, we would be completely lost. Okay. <laughs> Siz beni bulmadınız. Ben sizi buldum.
Gwen, şunu bir aç. Karşıya geçemeyeceğiz zaten. Ne bulduk? Everyone resistance veriyor. Tamam. Takımdan kim için uygun?
Ha.
Bu adama da bir şey veresim yok ha. Da hadi verelim şimdilik. Resistance resistance'tır. Takımımda. Pusu olacak kesinlikle ya. Sağ olasın. Afiyet olsun şimdiden. Burada bir pusu olacak. O yüzden Uther'i önden gönderiyorum. Burada kesinlikle combat var. Burada combat yoksa ben de bir şey demiyorum. Burası mini bir combat area. Ben hissettim. Ben hissettim. Burası mini bir combat area dedim. Neyse ben Uther'le bunu alır mıyım? Bok alırım. O onu bekleyecek. Dur bakayım lan. Sen nereye vurabiliyorsun? Buna vurabiliyor musun? Onu Uther'e bırakalım. Sen şuna vur. Çok az vuruyorsun. Çok az vuruyorsun oğlum da. Aa, iyi vurdun lan. Willpower'ını düşürdün onu. Bunu alırsın sen artık. Yüce sakal hisleri çalışır.
Huh.
Güven. Bir dakika. Sen şu çocuğa uçsan. Ops. Sonra düzinelerce vurursun ya. Ana blokladı mı? Ee, o kötü oldu. Ee, Merlin. Şununla bir yer değiştirsene. Sonra da şöyle gel. Lan tam şuraya da gel hadi. Şunu vur bakayım bir. Okey. Flank'ten iyi yedi o. Şimdi buna şöyle vuracağız. Tek turda bitirmeceyi oynuyoruz. beş A P'yi yürüsek flank'te bırakır mıyım? Umarım bırakırım lan. Umarım flank'te bırakırım herifi. Flank'te bırakamazsam boşa gidecek. Aa, blokladı lan. Biz de bloklarız. Ya götoş musun sen? Niye gidiyorsun?
Gel şöyle. Vur. Nice. Exploration. Gel buraya kızım. Şunu da aynı şekilde. Sonra şu. Sen ne diyorsun? Upper ring, upper ring. İyi loot çıktı lan aslında. Burada yolun devamı yok. O zaman aa, bir dakika bir dakika bir dakika. Uther önde. Uther önde. Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Önde Uther var. Uther önde. Aha. Can you plunge with the traverse without slowing and throwing? Ne alaka lan? Suya ne oldu? Should I ask about those good? <laughs> Peki buradaki keçi ayak izlerini şey yapsam mı, sorsam mı? Ah, I hear industry is highly difficult. There is a silent. Okay. Buradan geçeceğiz de. Aa, çok büyük sıkıntı ya şu an. Neyse. Bari Merlin. Lan burada toksik bir mutant yaratıkla kapışacağız ya gibi. Yok yok, orada bir gölge gördüm ben. Şöyle gideceğim. Lan burada bir combat area. Western Soldiers. Tamam, ortaya alacağız, haşlayacağız. Ortaya alıp haşlayacağız. Bu. Wait, blow our surprise. Rise, Kindred. Aha, Gwen'i mi tanıyorlar? Ha yok lan, Kindred diye kendilerine dediler. Okey, tamam. Oğlum sen bu toksik kutunun şunu vurabiliyorsun. Bunu vur. Tamam, poison yedi biri. Zaten dert değil. Aynı çocuğa bir de şunu sık. Tamam. Bloklama şansı yok. Bizi bunların itme ihtimali yüksek. Aa, blokladı. Şansı varmış. Ee, dert değil. Seni şöyle bir geriye kaçırıyoruz. Merlin. Şuraya alacağız seni. Seni buraya alacağım. Lancer boyu şuraya çekeceğim. Lütfen Merlin'in görüş alanında kalın. Tamam, şunu alacağım.
Bunu aldım. Tamam. Sonra Merlin dörtle buraya geri kaçacak. Lider lider valoru şey oldu. Şimdi bu herife bir flankten arkaya bir vuracağız. Tamam mı? Sonra gelip bir daha vuracağız. Lancer Boy. Sen bir tane çakacaksın. Ee, kelle mi alıyoruz? İkiye bölüyoruz. Bayağı ikiye bölüyoruz. Güven.
Huh.
Sen şöyle geçeceksin. Ee, Lancer Boy böyle geçecek. Her şey temiz. Bence çok temiz. Devam. Şimdi. Okçuları mı var? Lan. Okçunun olduğunu bilmiyordum. Gwen'i öne koymazdım en azından. Ah, blokladın Gwen. İyi şükür. Tamam. Tamam. Şuraya Gwen'i kaçıracağım. Ay, çok yanlış kişiler dayak yiyor şu an. Onun sikim nereye gidiyor? Gwen.
Huh.
Gwen toksine toksine gidiyorsun kızım ya. Gwen'i şuraya alacağım. Gwen'i hatta geriye çıkartacağım ya. Şöyle. Bu toksin etkisinden Gwen ölür. Cidden ölür bir de. Az buz ölmez. Merlin bir dakika. Sen o adama vuruş yapabilmek için şöyle gelmen gerekecek. Şu bizim okçuyu öne kaçırmamız lazım önce. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gel. Bizim okçuyla onlara bir çökmemiz lazım ama. Okçu. Okçu seni şöyle alacağım ya. Böyle yedi A P ile şuraya kadar git. Şunu vursam orada orayı geçilmez kılarım. Şunu vurayım. Başka çarem yok. Ee, Gwen.
Huh.
Kaçmam var değil mi sadece? Şu çocuğa vur bir tane. Öldür. Lancer Boy.
Buraya gel. Sonra şuraya geç. Lan şöyle geç geç. Silaha geçmişim, haberim yok. Uther. Gwen. Sen şöyle git. Uther'in lider etkisinde kal. Bir süre. Dedeciğim. Dedeciğim sen şöyle... Aa bir dakika. Dedeyle benim vurmam lazımdı. Çok kötü oldu ya la bu. Neyse bir dakika. Dedeyi şuraya koysun. Çok kötü oldu bu ya. Adamı öldürmeyi unuttum ya la burada. Ha kendi öldü. Toksinden. Yok artık oradan Gwen'e sallamak ne? Ama öldürüyorsunuz Gwen'i.
Aha.
Bildiğin Gwen kepti. Gel şöyle. Aşağı attım herifi. Bir. Kurtardım. Buradan bonus verebilirim.
Hmm.
Herifi arkaya göndermenin bir mantığı var mı? Yok. Herife vurabileceğim mesafem var mı? Yok. Şöyle geç. Sonra şu şöyle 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 vazgeçtim. Hiç işim olmaz. Öl. Ölmedi be. Uther gel.
La Uther niye? Burada zeminde ne var oğlum? Buraya gelen atış yapamaz oluyor. Vur. Blokladı. Bir daha vur. Hop. Kepti. Şimdi Gwen Gwen ölmüş oldu değil mi? Bayağı Gwen ölmüş oldu lan. Gwen'i kaybettik abi. Biz burayı baştan oynamalıyız.
Aha.
Abi hırsızımızı kaybettik. Hırsızı kaybettik. Al şunu. Şu an hiçbir şey dinlemek istemiyorum ya. Görev yeniden başlat abi. Hırsızı kaybettik. O kötü oldu. Bir dakika. Şey peki puanlar ha verilmiş durumda. Heal'a ihtiyacımız olabilir. Evet arkadaşlar, görev yeniden başlattım. <laughs> Yapacak bir şey yoktu. Hızlı geçeceğiz buralara artık. Şuradan gideceğiz. Ee, buraya geleceğiz. Burada bir konuşma geçecek.
Huh.
Bildiğimiz şeyler, bilmediğimiz şeyler yaşanırsa daha makbul. Aa, body point geldi. Bir dakika, body point güzel aslında. Dede, dedeye body point verebiliriz. Aynen. Dedeye body point verebiliriz. Uther gidecek şimdi şu aradaki yolda. Oradaki combat çok şey oldu ya. Sıkıntı oldu.
Evet arkadaşlar, e, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. E, yapacak bir şey de yok. Sonuçta hani videolar bitiyor. Ne yapacaksınız? Diğer videolara bakacaksınız. Kanalda gezineceksiniz. Bir abone olacaksınız. Sonra şurada önerilen bir video var, onu izleyeceksin. Ne yapayım bunları ben mi anlatayım size? YouTube kullanıyorsun. Aşağı in bir beğen. Bir şey yap. Yorum yaz. Yüzlerce video attım. yedi yüzden fazla video var. Binden fazla. beş milyon video var lan kanalda. Beğen, abone ol, bir şey yap. Canımı sıkma benim.